TFF Başkanı'ndan tarihi skandal. Acun Ilıcalı çıktı konuştu, kimseden ses yok. Ertuğrul Doğan çıktı konuştu, kimseden çıt çıkmadı. Ali Koç çıktı konuştu, Hasan Arat çıktı konuştu, kimseden çıt çıkmaz iken Dursun Özbek çıktı konuştu. TFF Başkanı apar topar kendine kanal arayıp Galatasaray Başkanı'na cevap verme derdine düştü. Neden acaba? Bir gün önce Acun Ilıcalı, devamında ise dün gece TFF Başkanı çıkıp televizyonda alenen Futbol Federasyonu Başkanı olarak bir takıma ki ona oy verip oraya çıkarmış bir takıma üvey evlat muamelesi göstererek Galatasaray'ın başkanını alenen tehdit etti. Ama şunu bilin, Galatasaray'a hiçbirinizin gücü yetmez. Bu sene diğer senelerde olduğu gibi TFF'yi de, rakipleri de, hakemleri de, MHK'yi de, algıcı medyayı da yenip şampiyon olmamız gerekiyor. Bu yapılanlar Galatasaray'ı sadece kenetler. Kenetlenme zamanı, takımımıza destek verme zamanı. Bu arada takip etmeden izleyen Galatasaraylılar varsa takip ederseniz sevinirim. Unutmayın, biz birlikte güçlüyüz.